Bir süre sonra normalde kıyameti koparacağı şeye tepki bile vermiyor. Çünkü anlata anlata bitiremedim. Baktım duyan yok. Ben de kafamda sessiz sedasız bitirdim olayı. İşte tükenmek böyle bir şey. Herkesi anlamaya çalışmak, her şeyi sorgulamak aşırı yorucu. İnsan yorulunca da belli bir noktadan sonra tepki veremiyor. Verme abi, tepki verme. Oluruna bırakmak lazım bazı şeyleri. Çünkü bazı şeylere müdahale edemiyorsun. Oluruna bırak. Allah muhakkak kalbine göre verecek. İnsan bir süre sonra normalde kıyameti koparacağı şeye tepki bile vermiyor. Çünkü anlata anlata bitiremedim. Baktım duyan yok. Ben de kafamda sessiz sedasız bitirdim olayı. İşte tükenmek böyle bir şey. Herkesi anlamaya çalışmak, her şeyi sorgulamak aşırı yorucu. İnsan yorulunca da belli bir noktadan sonra tepki veremiyor. Verme abi, tepki verme. Oluruna bırakmak lazım bazı şeyleri. Çünkü bazı şeylere müdahale edemiyorsun. Oluruna bırak. Allah muhakkak kalbine göre verecek. İnsan bir süre sonra normalde kıyameti koparacağı şeye tepki bile vermiyor. Çünkü anlata anlata bitiremedim. Baktım duyan yok. Ben de kafamda sessiz sedasız bitirdim olayı. İşte tükenmek böyle bir şey. Herkesi anlamaya çalışmak, her şeyi sorgulamak aşırı yorucu. İnsan yorulunca da belli bir noktadan sonra tepki veremiyor. Verme abi, tepki verme. Oluruna bırakmak lazım bazı şeyleri. Çünkü bazı şeylere müdahale edemiyorsun. Oluruna bırak. Allah muhakkak kalbine göre verecek.